Que vengan todas las mujeres acá a pelear.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bu haftada sizler için Avusturya'nın en büyük ve en modern Türk elektronik ve beyaz eşya mağazası Akatronik'teyiz. on altıncı Viyana Neue Lerchenfelder Straße yetmiş altı numaradayız. Bakalım bu hafta hangi ürünlerde özel indirimler var? Hep beraber Akatronik'te turumuz başlıyor. Evet sevgili izleyicilerimiz, Akatronik'te ilk ürünümüz Samsung marka televizyon. yüz on yedi ekran. H D M I özellikli olan L E D, U S B girişi de var. Fiyat ise gerçekten ideal bir fiyatta. Her bütçeye göre uygun olan bir fiyat. Sadece ve sadece dört yüz doksan dokuz euro Samsung marka yüz on yedi ekran. Bu fırsatı kaçırmayın. Sevgili izleyicilerimiz, ikinci ürünümüz buzdolabı. Çok büyük yeri olmayanlar için evlerinde ideal bir buzdolabı. Altta görüyorsunuz üç çekmeceli derin dondurucu yeri. Üstte ise çok geniş hacim değil ama gerçekten her eve lazım olan ideal bir buzdolabı görüyorsunuz. Beko marka A plus bir ürün. Fiyatı ise inanılmaz bir fiyata. Sadece ve sadece iki yüz doksan dokuz euroya Akatronik'te, acele edin. Sevgili izleyicilerimiz, çamaşır makinesi deyince kalitesi ve markası ile kendisini kanıtlamış bir marka Miele. Yanımızdaki modelimiz ise tezgah altına, yani mutfak dolaplarınızın altına olabilecek tek ürün. Miele'nin bu modelinden başkası ve diğer çamaşır makinelerinin hiçbirisi mutfak tezgahlarımızın altına olmaz. Embau değil, normal makine ama mutfak tezgahlarının altına rahatça girebilen bir ma-, e, model bu Miele'nin. Sevgili izleyicilerimiz, yedi kilo yıkamalı, bütün özellikler var, inanılmaz derecede kaliteli bir makine. Ve fiyatı ise sadece ve sadece yedi yüz doksan dokuz euro. İnanılmaz bir fiyat bu markaya, bu kaliteye, bu çamaşır makinesi. Gelin kendiniz inceleyin, görün, kararınızı verin. Sevgili izleyicilerimiz, Akatronik'te bu haftanın son ürünü Bosch marka bulaşık makinesi. Yine ideal bir fiyata, ideal bir bulaşık makinesi. Sevgili izleyicilerimiz, markası Bosch. A plus dört programlı bir ürün. Normal fiyatı beş yüz doksan dokuz euro. Ama sadece bir haftalık geçerli bir kampanya ile üç yüz doksan dokuz euro. Evet, yanlış duymadınız. beş yüz doksan dokuz euroluk bu bulaşık makinemiz sadece bir hafta sürecek kampanya ile üç yüz doksan dokuz euroyu sizlerin beğenisine Akatronik'te sunuluyor. Almak için acele edin. Yüzlerce ayrı marka, ayrı modeli en uygun fiyata bulabileceğiniz tek elektronik ve beyaz eşya mağazası Akatronik. on altıncı Viyana Neue Lerchenfelder Straße yetmiş altı numarada. Akatronik'ten bu haftalık bu kadar, kampanyalarımız bir haftayla sınırlı. Acele edin diyoruz. Birlikteliğimiz devam ediyor.